Salman Av'dan herkese merhaba. Yine bir Japon ve yine bir efsaneyle karşınızdayız. Shimano Yasei batmayan kepçeyi sizlere tanıtacağız. Bu ürün uzun zamandır oltacıların beklediği, özellikle kanodan av yapan müşterilerimizin veya kıyıdan av yapan müşterilerimizin yeleğine sabitleyebileceği veya kanoya çok rahat sabitleyebileceği ve suya düşürsek dahi batmayacak çok portatif, pratik, rahat katlanabilir ve kauçuk toru sayesinde iğnenin batmayacağı, çok rahat kullanabileceğimiz keyifli bir kepçe. Bu small boyu. Bunun medium ve large boyları da var ama şu an için ilk etapta small boyları stoklara girdi. Çok yakında da medium ve large boyları da stoklara girecek. Bu kepçe ile ilgili şunu vurgulamak istiyorum. Hatırlarsınız, biz çocukken çok popüler bir çizgi film vardı, Tsubasa diye. Orada da efsane bir kaleci vardı. Wakabayashi Genzo, şapkalı, yakışıklı, karizmatik. Her topu tutardı. Wakabayashi'den kaçan bir top şu ana kadar olmamıştı. Bu kepçeden de kaçan balık bence olmayacak. Bu da Wakabayashi gibi bir Japon efsanesi olarak hatıralarımızda, anılarımızda yerine alacak diye düşünüyorum. Ayrıca şundan bahsetmekte de fayda var. Bu modelin bence en öne çıkan özelliklerinden bir tanesi de uzun tor yapısı. Son derece derin. Özellikle kanodan yaptığımız çupra, sinarit ve fangri gibi avlarda derin tor yapısı sayesinde balığın kaçmasına olanak sağlamayacak hiçbir şekilde. Son derece portatif, yani her oltacının yanında bulundurmak isteyeceği bir kepçe. Bunun haricinde görmüş olduğunuz şu aparat sayesinde yeleğimizi veya tekne içerisinde, kano içerisinde veya beli botumuzda herhangi bir yere de şu aparatı kullanarak sabitleyebiliriz. Son olarak ürünün katlanmasını gösterecek olursak şurada görmüş olduğunuz kaymaz iki tane bölümü var. Çift taraflı kullanılan. Bunu alıp aşağı doğru çok hafif bir güç uygulayarak çektiğimizde kepçemiz katlanıyor ve sadece çantamızda veya aracımızda bu kadar bir yer kaplıyor. Bu ürünü gelip mağazamızda inceleyebilirsiniz veya online satış platformlarımız üzerinden de WhatsApp iletişim hattımız üzerinden de siparişinizi verebilirsiniz. Şimdiden alıp kullanacak tüm müşterilerimize hayırlı olmasını diliyoruz.